Şimdi bakalım karşımıza ne gelecek. Invalid argument dedi. Biz bakın üç tane veri gönderdik dizi gibi. bir, iki, üç dedik arda arda. Bunu işte sistem kabul etmiyor. İlla ki bunu dizi anahtar sözcüğüyle göndermeniz gerekiyor. Şu anda bir biz dizi gönderdik. Bir değişken gönderdik. İçinde veriler var. Şimdi bakarsanız toplam değer sıfır. Dolar dizideki toplam, pardon, burada da değerle toplayacağız. Gelen değeri ekleyeceğiz. Burası da aynı şekilde. Bakın altı oldu. Toplam değeri bir, iki, üçün altı. Çarpma yapabiliriz. Return dolar çarpma. Çarpım değeri deriz. Gerçi bu da altı olacak. Neyse, farklı bir şey yapalım. Çarpım değer dört diyelim buraya. Bakın çarpım değeri de on iki oldu. Bu şekilde istediğimiz return'u alabiliyoruz. Dizi gelip istediğimiz return'u alıyoruz.